Bundan bir 3-4 sene sonra tekrardan geriye dönüp baktığımda bu yılın kırılma noktalarıyla dolu olduğunu göreceğim. Bunun en büyük sebebi 2020 yılından beri hazırlandığım içerik üreticiliği serüvenine 2024 yılında tam anlamıyla başlamış olmam. Başladık başlamasına ama şimdi bir platformda içerik üreticiliğine başladığınızda o platformun algoritması şöyle gelir, sizi bir ele alır, bir güzel hırpalar, yerden yere vurur. Siz o ara dünyanın en güzel içeriğini üretin, saatlerce emek harcayın, fark etmez. O platformda belli bir noktaya varmanız zaman ister. Hani hayatta da böyle aslında. İşte bu videoda algoritma sebebiyle sizlerin karşısına çıkmamış veya sizlerin hani gözden kaçırmış olabileceğiniz en iyi 7 içeriğimi sizinle paylaşacağım. Benim için en iyi 7. içerik Yıldızlı Gece, Vincent Van Gogh ve hayatın büyük resmini görmek. Bu videoyu sizlerle ilk videom olarak paylaşmamın aslında çok özel bir sebebi var. Büyük resmi görebilmek, hayatta kendimize bir yön çizmek ve yaptığımız her şeyin anlamını kavrayabilmekle ilgili. Şimdi içerik üreticiliğinde uzun bir yolculuk hedefleyip ve bu yolculuk sonucunda gelebileceğim noktaları az buçuk kestirip ona göre planlar yapan birisi olarak bu eser ve hikayesi benim için oldukça manidar. Bu videoda dünyanın en ünlü eserlerinden biri olan Yıldızlı Gece tablosunun Vincent Van Gogh'un gözünde aslında sıradan bir eser olarak görüldüğünü ve onun en iyi çalışmaları arasında bile yer almadığını öğreniyoruz. Ancak bu esere bilimsel bir perspektiften bakıldığında hava akımlarından türbülanslara kadar nasıl bir öneme sahip olduğunu keşfediyoruz. Videonun en anlamlı kısmı ise Van Gogh'un hayatı ve bu eserinden yola çıkarak bizim de bir gün geriye dönüp baktığımızda gururla bırakacağımız kendi hayat resmimizi nasıl çizebileceğimiz üzerine düşündürmesi. Hayatta attığımız her fırça darbesinin büyük resimde nasıl bir anlam taşıdığını anlatıyoruz. Şimdi gelelim en iyi 6. içeriğime. Analitik düşünmenin gücüyle doğru seçimler yapın. Bu videoda Matt Haig'in muazzam eseri Gece Yarısı Kütüphanesi üzerinden hayatın seçimlerini sorgulamaya dair güçlü bir hikayeye odaklanıyoruz. Kahramanımız Nora Seed, yaşamla ölüm arasında büyülü bir kütüphanede, pişmanlıklarının ve hayallerinin iç içe geçtiği hayat senaryolarında geziniyor. Her kitap ona yaşayamadığı bir hayatın kapısını açıyor ve her hikaye kendisine dair daha fazla şey keşfetmesine olanak tanıyor. Videoda Nora'nın hikayesinden yola çıkarak analitik düşünmenin yaşamımızda nasıl daha bilinçli ve doğru seçimler yapmamızı sağlayabileceğini ele alıyoruz. Nora'nın her yeni hayatta karşılaştığı zorluklardan aldığı dersler bizlere kendi hayatımızdaki sorunları nasıl çözebileceğimizi ve karmaşık durumları nasıl sadeleştirerek anlamlandırabileceğimizi gösteriyor. Pişmanlıklarımızı kabullenmek, geçmişteki kararlarımızı değerlendirmek ve geleceğimizi daha tatmin edici bir şekilde şekillendirmek için Nora'nın bu yolculuğu bizim de kendi içsel yolculuğumuza ışık tutuyor. Çünkü her seçim hayatın yönünü değiştirme gücüne sahip.
Şimdi gelelim en iyi 5. içeriğime. Hipokrat'tan hayat dersi. Sanat uzun, hayat kısa. Ama neden? Bence bu cümle hayatı çok güzel özetliyor. Sanat uzun, hayat kısa. Hipokrat'ın bu ünlü sözü bizlere zamana karşı yarıştığımızı, ustalaşmaya çalıştığımız sanatımızın derinliğiyle hayatın kısalığı arasında o ince çizgiyi hatırlatıyor. Neye yeterli zamanımız yok? Bu hayatta neyi kaçıracağız ve bizi bekleyen nasıl acı bir gerçek var? Hem düşündürücü hem de ilham verici harika bir içerik. Şimdi gelelim en iyi dördüncü içeriğime. Daha verimli çalış, daha etkili öğren. Bu videoda öğrenme sürecinde çoğumuzun gözden kaçırdığı 3 temel noktaya dikkat çekiyoruz. Öğrenme teknikleri, zaman yönetimi ve verimlilik. Jenga kulesi metaforunu kullanarak bu üç önemli parçanın nasıl bir denge oluşturması gerektiğini ve birinin eksikliğiyle nasıl her şeyin yıkılabileceğini anlatıyoruz. Videoda öğrenmeyi kolaylaştıracak 15 harika teknikle herkesin kendi çalışma tarzına uygun yöntemler bulmasını sağlıyoruz. Ayrıca ücretsiz bir taslak sunarak izleyicilerimizin öğrenme süreçlerini organize etmelerine yardımcı olduk ve bu taslağı 2025 yılı için tekrar güncelledik. Öğrenme aşkıyla yanıp tutuşan herkese hitap eden güzel bir video. Şimdi geldik en iyi 3 videoya. Bu 3 video arasında bir sıralama yaparken acayip zorlandım. Ama bir sıraya koyarken dediğim gibi sıralama kriterim size en güzel değeri katabilecek video oldu. En iyi 3. içeriğim. Hayatınızı değiştiren olayların ardındaki gerçek. En çok sevdiğim videolardan bir tanesi. Dürüst olmak gerekirse derinliğini anlayabilene acayip bir konusu var. Bu hayatta cidden bazı şeyler doğru zamanda, doğru yerde ve doğru şeylerle bir araya geldiğinde oluyor. Ve biz bunları nasıl bir araya getirebiliriz? Hayatımızda anlamlı küçük mucizeler nasıl oluşturabiliriz? Bunu anlatıyoruz. Ve geldik en iyi ikinci içeriğime. 2025 yılı hedefleri için en iyi takvim. 6 harika strateji. Bu videoda basit ama etkili bir takvimle yıllık hedeflerinizi nasıl gerçeğe dönüştürebileceğinizi anlatıyoruz. Hedef koymanın neden önemli olduğunu, nerelerde zorlandığımızı ve bu zorlukları aşmak için uygulayabileceğiniz 6 harika stratejiyi detaylıca ele alıyor. Hedeflerinizi netleştirmek, planlamak, değerlendirmek ve sürdürülebilir bir başarı elde etmek için ihtiyacınız olan tüm araçlar burada. Üstelik bu stratejilere uyum sağlayacak şekilde hazırlanmış 2025 yılına özel ücretsiz bir takvimi sizlerle paylaşıyoruz. Kendiniz için bu videoyu mutlaka izleyin ve yalnızca izlemekle kalmayın, ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ve öğrencilerinizle de paylaşın lütfen. Unutmayın, başarı bir günde değil, her gün atılan küçük adımlarla gelir. Ve geldik en iyi içeriğime.
Düşünce yapımız hayatımızı nasıl şekillendirir? Bu video benim için gerçekten çok özel. Çünkü psikolojik danışman ve uzman klinik psikolog olmadan önce ailemden ve yaşantımdan kazandığım derin anlam taşıyan bir psikolojik kavramı yağmurun huzurlu melodisiyle harmanlayarak sizlerle paylaşıyorum. Videoda düşüncelerimizin hayatımızı nasıl şekillendirdiğini keşfe çıkıyoruz. Küçük bir düşüncenin nasıl büyük bir resme dönüştüğünü, olumsuz düşüncelerin bizi nasıl bir hayata sürükleyebileceğini anlatıyorum. Yaşantımdan paylaştığım o çok özel sünnet düğünü hikayesiyle hayatın sürprizlerine karşı nasıl bir bakış açısıyla yaklaşmamız gerektiğini ve babamın vardır bunda da bir hayır sözünün ardındaki o derin anlamını anlatıyorum. Hayatınızda küçük ama renkli noktalarınız bol olsun. İşte 2024 yılında benim için en özel içerikler bunlardı. Her birinin ardında çok emek, çok anlam ve kendimden bir parça var. Belki de bu videoyu bir seri haline getirebiliriz. Seneye tekrar çekeriz. Kim bilir? Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler için bu sıralama nasıl? Veya bu listede olmayan farklı içeriklerim var mı? Benim içeriklerimi ne kadar çok seviyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Birlikte daha nice içeriklere, nice yıllara.